Arkadaşlar futbol challenge'ımıza hoş geldiniz. Noel Bey burada üyemiz.
Buradayız. Neuer. Namı değer Neuer.
<laughs> Burada Ahmet Hasan Bey var.
Gidelim, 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 gidelim.
Islattı. <laughs> Ne yapalım?
Gidelim, gidelim.
Arkadaşlar başlıyoruz arkadaşlar.
Git.
Ee, arkadaşlar herkes üç şut çekecek. Ee, şimdi ilk şutumuz. Şutumuz geliyor arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Pa, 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 pa.
Çekiyorum.
Çek. Çek kardeşim çek.
Gol. İlk şut gol. İlk şutum. İkinci şut.
İkinci şuta geçiyoruz.
Gol. Gol. Arkadaşlar gol girdi, dışarı çıktı.
Bunu kurtaracağım.
Üçüncü şuta geçiyoruz. Şuta geçiyoruz.
Kurtaracağım.
Bakalım kurtarabilecek mi?
Babalar sözünü tutar.
Ay direkt.
Değil. Aa, sözümü tuttum.
Direkt arkadaşlar maalesef üç, şimdi Noğey'le geçiyoruz. Noğey'in ilk şutu.
İlk şutum. Sözümü tuttum. Çekiyorum. Aa.
Kaçırdı ilk şut. Tamam, durdu.
İkinci şut. Çekiyorum. Sağ istediğim. Sağ laneti. Aa, ikinci pozisyon hayır.
Kurtardım arkadaşlar. Şimdi üçüncü şuta geçiyoruz.
İkinci şut. Geliyor. Şaka.
Aa, tuttum arkadaşlar. Üçte sıfır. Şimdi sıra bana geliyoruz. Üçte sıfır. Hepsini kurtardı. Bir tane kaçırdı galiba. Evet. Sıra bende.
Birinci şut.
İlk şutu.
De.
Direkt. Yapma. Yapma arkadaşlar. İlk şutum direkt oldu. İkinci şuta geçiyoruz.
Pa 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 pa.
Başlayalım.
Pa pa pa.
İkinci şut.
Birinci şut.
Şimdi atıyorum. Pap pap pap. Bam! Bacak arası. İsmail Ricardo Corona. Şimdi üçüncü şuta geçiyoruz. Üçüncü şut.
Aa, kurtaracağım, babalar sözünü tutar.
Bir tane direğe vurmuştum değil mi? O direk sözü kapattı. Arkadaşlar saymıyorum.
Niye?
Saymıyorum. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar gördünüz mü? Öne geldi. Üçüncü şut tekrar çekiliyor. Noğey çizgide. Doğru çizgide kalktım değil mi arkadaşlar? Çizgi dışı. Çizgide olmasına rağmen.
Aa!
Tekrarlanıyor. Var. İnceleme yaptı. Taraftarlarımız orada arkadaşlar, gösteremeyiz maalesef. Birkaç bir, bir ha, iki kişi taraftar evet. Bir tane Muhammed Hasan, bir tane de yanında bunun kardeşi var, bizi izliyor. <laughs> Şimdi ilk şut geliyor. Ha, üçüncü şut tekrarlanıyor. Şimdi arkadaşlar. Gol! <laughs> E, fark geldi. İkide bir yandan koştum ya. Noğey'de şutlara geçiyoruz.
Ben de birinci şut.
Sıra Noğey dur açılmış. Ha devam ediyor arkadaşlar. Birinci şut.
Devam ediyoruz. Çekiyorum.
Kaçırdı arkadaşlar ilk şutunu. Şimdi ikinci şuta geçiyoruz. Noğey durdur. İkinci şuta.
İkinci şut.
İkinci şut.
Yanlışlıkla üç yaptım parmağımı. Boş verin.
İkinci şutunu.
iki ile üçün arasında fark yok.
Oh!
Ah!
Arkadaşlar!
Ah!
Kötü sakatlandı arkadaşlar.
Sakatlık. Ah! Ah!
İyi misin? İyi misin?
Ah!
Kalk kalk. Sakatlık geçirdi Noğey.
Ah!
Taraftarlarımız gülüyorlar. Gülmesenize.
Ah!
Arkadaşlar sakatlık geçirdi.
Ama koyayım.
Üçüncü.
Ah! Şut.
Üçüncü şut arkadaşlar sakatlık geçirdi.
Ah!
Bir küfür geldi taraftarımızdan. Çok kızdık ona. Lütfen bir de küfür atmayın dileğiyle. Şimdi Noğey şutunu atıyor.
Ah!
Arkadaşlar nasıl çıkardı?
Benim kamburum kırıldı, burada delik çıkardım.
Kaçırdı! Direkt! Yes! İlk şutu! Şimdi arkadaşlar.
Sakatlık ile kurtaracağım onu.
Evet kurtarırsın.
Yapma yap. Sonra Sana küstü mü?
Aa, tamam. Tamam arkadaşlar taraftar. Bize küsmüşler.
Değil.
Nasıl değil? Arkadaşlar yoruma yazın gol.
Fake, fake, yalan.
Arkadaşlar nasıl fake olabilir ya? İkinci şuta geçiyoruz. İkinci şut. Şimdi kırıyorlar nasıl kırıyorlar nasıl kırıyorlar nasıl. Ne dediğimi ben anlamıyorum. Hayır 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 ya ne yaptım ben ya?
Değil.
Topa basarak vurdum. Üçüncü şuta geçiyoruz. Üçüncü şut. Noğey Bey. Üzgün.
Sözümü tutacağım.
Git ya bir git ya. Bacak arası galeri. Şimdi Nogay'ın şutlarına geçelim arkadaşlar. Bacak arası golü.
Sözümü tutacağım.
İlk şutu Nogay'ın. Ay nasıl git?
Gol, gol! <laughs> Bu arkadaşlar yüzde yüz gol, zıpladı, girdi, sırtı.
Evet arkadaşlar.
Kendi kalesine gol atmış oldu yani.
Şimdi durdur.
İkinci şutum.
Muhammed Asaf durur musun?
Taraftarımız durmuyor. Dur taraftar.
<laughs> Şimdi ikinci şut.
Evet.
Arkadaşlar tam <laughs> kalçamın yanından geçti.
Ah, atıyorum.
Gol.
Hayır!
Uuu.
Gol yedim. Gol sayılıyor mu?
Öyle sayılır yani çünkü çizgi.
Arkadaşlar yüzüme çarptı girdi ya. Arkadaşlar yüzüm çok fena gitti ya. Dur dur. Üçüncü şut.
Sağlam vurdum ama. Üçüncü şut.
Yüzüm gitti arkadaşlar. Parçası kırıldı ama benim yüzüm gitti.
Sağ ayak.
Kaçırdı.
Plakaya süpüsten
Sıra şutlarıma geçelim. Şutlarıma hoş geldiniz.
Oo. Ah, kendi kafam.
Ah! Ama çizgi dışı, çizgi dışı.
Yok yalan. Böyle attım direkt.
Ya, arkadaşlar yoruma bakın. Geldi öne arkadaşlar.
Tekrar yok ha.
İkinci şuta geçiyoruz. Ve arkadaşlar görüşürüz. İlk videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Bay bay.